Gayrimüslimle evlenmek. Sual: Müslüman erkek ve kadın gayrimüslimle evlenebilir mi? CEVAP: Müslüman erkek kitapsız kafirlerle evlenemez. Kitaplı kafir kadınla, yani Hristiyan ve Yahudilerle evlenmesi caizse de tahrimen mekruhtur, harama yakındır. Zimmi ile evlenmesi tenzihen mekruhtur. İslam idaresi altında zimmi olarak yaşayan kitap ehli kadınla evlenmek tenzihen mekruhtu. Zimmi olmayan, kendi memleketinde yaşayan gayrimüslimlere harbi kafir denir. Bugün yeryüzünde zimmi kafir yoktur. Onun için bugün kitap ehli kadınla evlenmek tahrimen mekruhtur. Zaruretsiz evlenmemelidir. Müslüman kadın kitapsız kafirle evlenemediği gibi, ister harbi olsun, ister zimmi olsun, hiçbir kitap ehli kafirle de evlenemez. Evlenmeye karar verdiği zaman kafir olur. Konuyla ilgili ayet-i kerimelerden üçünün meali şöyledir. Kitap ehli, Yahudi ve Hristiyan kadınlarla evlenmeniz helaldir. Maide suresi beşinci ayeti. İmanlı kadınların kafirlerle evli kalmaları helal değildir. Mümtehine suresi onuncu ayeti. İman etmedikçe müşrik, dinsiz, putperest kadınlarla evlenmeyin. İmanlı bir cariye beğendiğiniz, imrendiğiniz müşrik bir kadından elbette daha üstündür. Kadınlarınızı da iman edinceye kadar müşrik erkeklerle evlendirmeyin. Mümin bir köle, müşrik bir erkekten elbette daha üstündür. Bekara suresi iki yüz yirmi birinci ayeti. Sual: Müslüman bir erkek, Yahudi ve Hristiyan kadınla evlenebiliyor da, Müslüman kadın gayrimüslim erkekle niye evlenemiyor? CEVAP: Dinimiz öyle emrediyor. Bunun elbette hikmetleri vardır. Fakat dinimizin emir ve yasaklarının her hikmeti bildirilmemiştir. Hikmetini bilip, hikmetinden dolayı inanmak, gayba imana aykırı olur. Din ne bildirmişse, öylece inandım demek gerekir. Eskiden zimmi olan gayrimüslim kadınla evleniliyordu. Çocuklar, babanın ve çevrenin etkisiyle Müslüman olarak büyüyorlardı. Şimdi Avrupa'da Hristiyan kadınla evlenen erkek bile, çocuklarını Müslüman olarak yetiştiremiyor. Onun için dinimiz bu evliliği tahrimen mekruh olarak bildirmiştir. Böyle bir sebep olmasa bile dinimizin emri neyse ona uymak gerekir.
Allahü Teala'nın emrini beğenmemek. Sual: Bir erkek dinsiz bir kadınla evlenmeye niyet edince, bir kadın da Müslüman olmayan bir erkekle evlenmeye karar verince, niye hemen imanı gidiyor? Sadece haram işlemiş olmuyor mu? Haram işleyene kafir denir mi? Cevap: Haramla küfür farklıdır. Allahü Teala'nın emrini yapmamak veya yasak ettiğini yapmak haramdır. Ancak Allahü Teala'nın emrini beğenmemek, onu yanlış görmek küfürdür. Bu inceliği iyi anlamalıdır. Kur'an-ı Kerim'de evlenmesi yasak edilen kadınlar şunlardır: Ana, kız, bacı, hala, teyze, kardeş kızı, süt anne, süt kardeş, kayınvalide, üvey kız, gelin ve iki kız kardeşi nikahında bulundurmak. Nisa suresi yirmi üçüncü ayeti. Müşrik kadın. Bekara suresi iki yüz yirmi birinci ayeti. Burada bildirilen kadınlarla zina eden büyük günah işlemiş olur fakat kafir olmaz. Ancak bunlarla evlenmek caizdir diyen kimse Allahü Teala'nın emrini beğenmemiş olur, hafife almış olur. Kafir olması zina yapmasından dolayı değil, Allahü Teala'nın emrini yanlış kabul ederek evlenmeyi meşru kabul etmesindendir. Sünnet olmak. Sual: Bizler Almanya'da yaşıyoruz. Maalesef günümüzde iman etmemiş Almanlarla evlilikler yapılmakta. Türk olan kızsa, kızın ana ve babası Alman damatlarını sadece sünnet olmaya zorluyorlar. Böyle bir nikahın sahih olması için neler gerekir? Cevap: Sünnet olmak bir şeyi halletmez. Müslüman olmadıktan sonra Hristiyan erkekle evlenilmez. Evlenmeye karar verildiği andan itibaren kız kafir olur. Alman erkeğin önce sünnet olmasına değil, Müslüman olmasına çalışmalı. Kelime-i şehadet, amentü manalarıyla beraber öğretilmeli, kalpten inanıp diliyle ikrar etmesi sağlanmalı. Hakikaten Müslüman olduktan sonra sünnet isterse olur, istemezse zorlanmamalıdır. Hatta büyük kimsenin sünnet olması uygun sayılmaz. Esas şart Müslüman olmasıdır. Müslüman olmadan evlenilmez. Sünnet, nikah için Müslüman olmak için şart değildir. Tam İlmihal Saadet-i Ebediye'de diyor ki, imana gelen yaşlı adamın sünnet olması şart değildir. Hiç olmasa da olur denildi. Çünkü sünnet, avret yerinin görünmesi için özür olmaz diyenler de vardır. Hadika'da ve Berika'da diyor ki, Müslüman olan yaşlı adam ve hastalar, sünnetin acısına dayanamazlarsa sünnet edilmezler.
Kültür farkı. Sual: Müslümanlığı kabul etmiş bir yabancı ile evlenmenin, ana baba razı olmasa da onların izni olmadan evlenmenin dinimizde hükmü nedir? İleride kültür farkından doğan problemler çıkabilir ve evlilik geçimsiz bir hal alabilir mi? Cevap: Gerçekten Müslümanlığı kabul etmişse kültür farkı o kadar önemli olmaz. Çünkü kültürden kasıt dine uymaktır. İnanılıyorsa her ikisi de dine uyacaktır. Fazla bir problem olmaz. Yöre farkı bile evliliğe etki ediyor. Ancak bir taraf anlayışlı olunca problem kalmıyor. Evet, yabancı çok şeyi bilmez. Müslümanlığı kabul edince dinimizin kaidelerini uygulaması gerekir. Ana babanın dine aykırı olan emirlerine uyulmaz. Mesela ana baba namaz kılmayan birisiyle evlen diyemez, derlerse sözlerine uymak gerekmez. Yabancı Müslümansa evlenmek iyi olabilir. Belki o akrabalarının da Müslüman olmasına sebep olabilir. Her ana babanın değil, dinini iyi bilen, ehli sünnet olan ana babanın sözüne itibar edilir. Yabancı da olsa uygun biri bulunca evlenilebilir. Müslüman kocanın yetkisi. Sual: Erkek arkadaşım bir Hollandalı kadınla konuşuyor. Kadın domuz etini çok seviyormuş. Erkek arkadaşımsa kadının domuz eti yemeyi bırakmasını istiyor. Çünkü evlenirlerse erkek bu domuz eti işini evinde istemiyor. Evlenmeyi ciddi olarak düşünüyorlar. Kadın diyor ki, erkek arkadaşım benden bunu isteyebilir mi? Yani bu hakkı var mı? Varsa uyacağım. Cevap: Bir Müslüman, Hristiyan zevcesinin kiliseye gitmesini ve evde şarap yapmasını yasaklayabilir. Hayız ve nifas sonunda gusletmeye zorlayamaz. Tesettür ettirirse iyi olur. Bu ifadelerden eve domuz eti sokmasını yasaklamaya kocanın yetkisi vardır. Ehli kitapla nikah. Sual: Müslüman erkekle ehli kitabın nikahlarının kıyılmasında bir fark var mı? Cevap: Nikahın kıyılmasında bir fark yoktur. Sadece zimmi olan Hristiyan veya Yahudi, yani ehli kitap kadınla nikah kıyılırken iki şahidin de zimmi olması caiz olur. Zimmi, İslam devleti idaresinde yaşayan kitap ehli gayrimüslim demektir. Belli bir süreyle nikah. Sual: Bir aylığına Amerika'ya gideceğim. Orada bir Hristiyan kadınıyla nikah yapıp dönüşümde onu boşamam uygun mudur?
Cevap. Bu iki yönden yanlıştır. Bir, dinimizde kitaplı kadın zimmi ise tenzihen mekruh, harbi ise onunla evlenmek tahrimen mekruhtur. Şimdi dünyada zimmi kitap ehli kadın yoktur. Hepsi harbidir. Zaruretsiz tahrimen mekruh işlemek caiz olmaz. O sizin hanımınız olacağına göre onun işleyeceği bazı günahlara ortak olursunuz. Buysa asla caiz olmaz. İki, belli bir süreyle nikah yapmak haramdır. Bu süre ister kısa ister uzun olsun. Buna müta nikahı denir, haramdır. Eşlerin cennette beraber olması. Sual. Hadis-i şerifte herkes sevdiğiyle beraberdir buyruluyor. Kitap ehli bir kızı sevip evlenen cennette onunla beraber olur mu? Cevap. Müslüman olmayan hiç kimse asla cennete giremez. Hadis-i şeriflerde cennete cömert, güzel ahlaklı ve merhametli olanların gireceği bildirilmiştir. İmanı olmayan kimse cömert, güzel ahlaklı, merhametli, temiz olsa da yine cennete giremez. Müslüman olan bu vasıflara haiz olmasa bile, günahlarının cezasını çektikten veya affa uğradıktan sonra muhakkak cennete girer. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, cennete ancak Müslüman olan girer. Müslüman olmayan herkes ebedi cehennemdedir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruldu ki, şüphesiz kafirlere cehennem azabı ebedidir. Zuhruf suresi yetmiş dördüncü ayeti. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Beni duyup da iman etmeyen Yahudi ve Hristiyan muhakkak cehenneme girecektir. Allahü Teala müminlerden dilediğinin günahlarını affedeceğini, fakat müşrikleri yani kafirleri asla affetmeyeceğini Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildirmektedir. Zerre kadar imanı olan cennete girecektir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Cebrail aleyhisselam Allah'a şirk, ortak üzere ölmeyen cennete girer dedi. Peygamber Efendimiz birkaç günah ismi sayıp bu günahları işleyenler de mi cennete girecektir diye sorunca, Cebrail aleyhisselam evet dedi. Bunun için günah ne kadar çok olursa olsun Allahü Teala'nın rahmetinden ümit kesmemelidir. İmanlı ölen herkes geç de olsa cennete girecektir. Şu halde bir kimseyi temizliğinden, cömert oluşundan, yaptığı iyiliklerden dolayı sevmek ayrı, Müslüman olduğu için sevmek ayrıdır. Birçok gayrimüslim, Peygamber Efendimiz'i takdir eder, insanlığa yaptığı hizmetlerden dolayı sever. Müslüman olmadıkları için bu sevgilerinin hiçbir faydası olmaz. Müslüman, Peygamber Efendimiz'i severse, cennette sevdiğiyle beraber olur. Kadının da cennette kocasıyla beraber olabilmesi için mümin olarak ölmesi gerekir. Kadın mümin, kocası kafir olarak ölürse yine ikisi beraber olamaz.
İyilerle beraberlik. Sual: Bir kimse hem iyileri hem de kötüleri sevse, ahirette hangileriyle beraber olur? Cevap: İyi ile kötüyü sevmek, temizle pisliği karıştırmak demektir. Karışım pis olur. Bir kimse hem Peygamber Efendimiz'i hem de Ebu Cehil'in itikadını sevse cehenneme gider. Allah ve Resulünü seviyorum diyen bir kimseye Peygamber Efendimiz buyurdu ki, kıyamette sevdiklerinle beraber olursun. Alimler, kişi sevdiğiyle beraber olur hadisi şerifini şöyle açıklıyor. Bir kimse salih bir mümini sever, onun gibi itikada sahip olup, onun gibi amel işlemeye gayret eder. Allah dostlarını dost, Allah düşmanlarını da düşman bilirse, ahirette sevdiği kimseyle birlikte cennette olur. Bir kimse de hem Müslümanları hem de gayrimüslimleri sever, gayrimüslimlerin itikatlarını beğenirse, gayrimüslimlerle birlikte cehenneme gider. Kişi sevdiğiyle birlikte olur demek, sevdiği kimsenin derecesine kavuşur demek değildir. Fakat iyileri sevdiği için cennette onlarla birlikte olur. Herkes imanının parlaklığına, kuvvetine göre farklı derecelerde bulunur. Bu yazıdan anlaşılıyor ki, imansızları sevmek, onların itikatlarını beğenmek, insanı ebedi cehenneme sürükler. Ahirette iyilerle beraber olabilmek için, dünyada da onlarla beraber olmak, onları sevmek, onların yolundan gitmek gerekir. Kocası öldükten sonra birisiyle evlenen, ondan da ayrılıp başka bir erkekle evlenen kadın, ahirette hangisiyle evlenecektir? Ümmü Habibe validemiz böyle bir suali sorunca, Resulullah Efendimiz buyurdu ki, böyle bir kadın serbesttir. Hangi kocası güzel huyluysa ahirette onunla olur. Güzel ahlak sahibi olan dünya ve ahiret iyiliğine kavuşur. Görüldüğü gibi kadın, üç kişiden hangisini daha çok seviyorsa onunla beraber olur. Üçünü de istemiyorsa hiçbirisiyle beraber olmaz. Cennette üzüntü yoktur. Çocuk veya bekar olarak ölenler de cennette evlenecektir. Gayrimüslim hanımı sevmek. Sual: Eğer kafirlerle yakınlık ve dostluk kurmak yasak olsaydı, onlara hoşgörüde bulunmak yasak olsaydı, eğer kafirleri sevmek yasak olsaydı, dinimiz kitaplı kafirlerle evlenmeye izin vermezdi. Çünkü insanın hanımını sevmemesi mümkün değil. Yoksa ehli kitapla evlenmek yasak mı?
Cevap: Ehli kitap zimmi ise tenzihen mekruh, harbi ise tahrimen mekruhtur. Bugün zimmi olan ehli kitap yoktur. Hepsi harbidir. Tahrimen mekruh olsa da caizdir. Ancak evlenmekle kafiri sevmeyi aynı kefeye koymak ne kadar yanlıştır. İnsan muzu da sever ama bunu yemek için sever. Gayrimüslim kızın kaşını gözünü sevebilir. Dinini sevmesi asla caiz olmaz. Muhammed Masum Hazretleri buyurdu ki, kafirleri sevmemek Kur'an-ı Kerim'de açıkça emredilmiştir. Kur'an'a uymaksa farzdır. Kafirleri sevmenin haram olduğunu bildiren ayet-i kerimelerden birkaçının meali şöyledir. Allah'a ve kıyamet gününe iman edenler, babaları, kardeşleri ve akrabası olsa da Allah'ın ve Resulünün düşmanlarını sevmez. Mücadele Suresi yirmi ikinci ayeti. Kafirleri dost edinen, Allah'ın dostluğunu bırakmış olur. Ali İmran Suresi yirmi sekizinci ayeti. Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin, sevmeyin. Maide Suresi elli birinci ayeti. Ey iman edenler! Benim ve sizin düşmanınız olanları dost edinmeyin. Mümtehine Suresi birinci ayeti. Hadis-i şeriflerde de buyruluyor ki, Allahü Teala'nın düşmanlarını düşman bilmeyen, hakiki iman etmiş olmaz. Müminleri Allah için seven ve kafirleri düşman bilen, Allahü Teala'nın sevgisine kavuşur. Allahü Teala'nın dostunu seven, düşmanını düşman bilenin imanı kamil olur. İnsanların da, cennetin cehennemin yaratıcısı da, mülkün sahibi de Allahü Teala'dır. Bana ve sevgili peygamberime inanırsanız, bildirdiği gibi amel ederseniz cennete girersiniz. İnanmazsanız cehenneme girersiniz buyuruyor. Hüküm koyan, yargılayan Allahü Teala'dır. Kimin cehenneme gideceğini elbette Allahü Teala bildiriyor. Biz onun bildirdiğini yazıyoruz. Müşriklerin, gayrimüslimlerin cehennemlik olduğunu Allahü Teala bildiriyor. Bir ayet-i kerime meali şöyledir. Elbette ehli kitaptan olsun, müşriklerden olsun, bütün kafirler cehennem ateşindedir. Orada ebedi kalırlar. Onlar yaratıkların en kötüsüdür. Beyyine Suresi altıncı ayeti. Kimlerin cennete gideceğini de yine o bildirmiştir. İki ayeti kerime meali de şöyledir. İman edip salih amel işleyenler ve Rablerine huşuyla itaat edenler cennet ehlidir. Orada ebedi kalırlar. Hud Suresi yirmi üçüncü ayeti. Elbette Allah iman edip salih amelleri işleyenleri altından ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Hac Suresi on dördüncü ayeti.
İslamiyet sadece bize gelmedi, bütün insanlara geldi. Yani Müslüman olarak bizim tekelimizde değildir. İslamiyet ortada bir nimet gibidir. Kim olursa olsun bunu inanıp beğenip kabul edene Müslüman denir. Kabul etmeyene kafir denir. Kabul edip bu imanla ölenler cennete gidecektir. Kabul etmeyip bu imansızlıkla yani kafir olarak ölenler cehenneme gidecektir. Bu bizi yaratan Allahü Teala'nın takdiridir. Bu ilahi takdirin aksini savunmak, yani değiştirmek hiçbir insanın elinde değildir. Bizim veya başkasının istemesiyle kimse cennete de girmez, cehenneme de girmez. Allahü Teala ne bildirmişse elbette öyle olur. Çeşitli sorular. Sual: Gayrimüslim bir kadın benimle evlenirsen Müslüman olacağım dese, onunla evlenmeyi reddetmek küfür olur mu? Cevap: Hayır, küfür olmaz. Evlenme zorunluluğu yoktur. Sual: Gayrimüslim bir kadın benimle içki içersen veya benimle zina edersen Müslüman olacağım dese, onun Müslüman olmasını sağlamak için bu günahları işlemek caiz olur mu? Cevap: Asla caiz olmaz. Sual: Hristiyan kadına mehir vermek lazım mı? Cevap: Mehir verilir. Sual: Hristiyan bir kadınla evlendim. Sonradan öğrendim ki Hristiyan kadınla evlenmek tahrimen mekruhmuş. Bir kere mi tahrimen mekruh işledim, yoksa ömür boyu mu tahrimen mekruh işliyorum? Cevap: Bir kere tahrimen mekruh işlenmiş olur.